Evet sevgili dostlar, hepiniz hoş geldiniz. 13 Mayıs Cumartesi günü analizleriyle karşınızdayız. 7 tane maçımız olacak. Yine ideal üstü oranları değerlendireceğiz sevgili dostlar. 1.70, 1.80 bandındaki oranlardan ilerleyeceğiz. Biliyorsunuz bunu artık klasik haline getirdik. 1.35, 1.40'larla ilgilenmiyoruz. Onları zaten siz buluyorsunuz ya da burada vermiş olduğumuz analiz sonuçlarından siz daha ideal tercihleri çıkarabiliyorsunuz. Biz orana gidiyoruz. Yani iki maçı yan yana koyup şurada 2.5-3 oran aldığınız vakit bizim olayımız bitiyor arkadaşlar orada. Yani öyle çok fazla maça girmiyoruz. 7 taneyi değerlendireceğiz. Güzel maçlar var cumartesi günü. Beğenilerimizi eksik etmeyelim sevgili dostlar. Gerçekten destek lazım. Sizler bize beğeni yaptınız mı bizim abonelerimiz artıyor. Takipçilerimiz artıyor. Hep birlikte geniş bir kitleye ulaşıyoruz. Şimdi kısaca şöyle söyleyeyim. 3 gündür hiçbir şekilde aktifliğimiz yoktu arkadaşlar. Gerek YouTube'da olsun video çekmedik. VIP gruplarımıza yazdık. 3 gün mola veriyoruz dedik. Bülten kötüydü. Salı, çarşamba zaten sadece Şampiyonlar Ligi maçları vardı. Perşembe günü 3. günde tek bir kupon paylaştık. O da geldi. 2 orandan tekti, idealdi. Değerlendirdik arkadaşlar. Hafta içi Excel'i paylaşmadık VIP grubumuzda. Bu akşam Cuma, yani Perşembe günü çekiyorum ben bu videoyu. Perşembe günü saat akşam 9'da VIP grubumuzda Excel'ler güncellendi arkadaşlar. Bunu da belirtmiş olayım. VIP grubumuza gelmek için ne yapıyorsunuz? Altta görmüş olduğunuz mail adresinden bizlere yazıyorsunuz. Ya da videoların açıklamalar kısmında doğrudan ulaşım Telegram linki var. Tıklıyorsunuz. Tıkladığınız anda ben çıkıyorum karşınıza. İstediğiniz her şeyi soruyorsunuz. Bilgiyi alıyorsunuz. Kafanıza yatıyorsa gruba geliyorsunuz. Yatmıyorsa teşekkür ediyorsunuz. Böylelikle her konuda bilgi almış oluyorsunuz arkadaşlar. Bunu da belirtmiş olalım. Spor Toto videomuzu yayınladık. Yine yapay zeka ile. Onu da mutlaka izleyin arkadaşlar. Girip videolar kısmından. Gerçekten zor bir hafta ama umutluyuz. Öyle söyleyeyim. Bu videoda da 7 tane değerlendirdik maçı. Şimdi isterseniz hemen başlayalım be. Evet, ilk maçımız saat 4'te Salernitana Atalanta mücadelesi olacak. Şimdi Serie A'da Ligde kalmayı neredeyse garantileyen bir Salernitana var arkadaşlar. Özellikle son dönemde müthiş bir performans arttırarak 10 maçlık bir yenilmezlik serisi yakalamışlardı. Ama son maçta Empoli'yi 2-1 kaybederek bu yenilmezlik serisi son buldu Salernitana'nın. Atalanta'ya bakacak olursak onlar da son hafta Juventus'a 2-0 kaybettiler. Hala ilk 6'ya girebilme şansları var. Hala ilk 6'da kalabilme şansları olacak. Şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar bu maçla ilgili. Atalanta sezonun ilk yarısında Salernitana'yı 8-2 gibi tarihi bir skorla yenmişti. Şimdi bir nevi burada Salernitano'nun da bir rövanş karşılaşması olarak görebilir bunu. Kaldı ki o 8-2 yenilen Salernitana ile şu anki Salernitana arasında çok büyük fark var arkadaşlar. Hem oyun olarak hem taktik sistem olarak bayağı bir gelişen bir Salernitana görüyoruz. İki takım da savunmada sorunlar yaşadığını biliyoruz. Özellikle Atalanta'nın deplasmanlarda çok tutarsız bir takım olduğundan dolayı az önce de söylediğim tarihi bir skor çıkmış olmasından dolayı ilk maçta yine bu karşılaşmada hareketli bir mücadele bekliyorum ben. Yani bu referanslar doğrultusunda yine bu karşılaşmanın bol gollü geçeceğini düşünüyorum. Tek bir tercihim var. 2.5 üstü arkadaşlar. 1.63 oranı var. Kafanıza yatıyorsa değerlendirebilirsiniz bu karşılaşmayı. İkinci maçımıza devam edelim. Saat 4.30'da Frankfurt Mainz mücadelesi. Şimdi bu sezon baktığımız zaman aslında birbirine denk iki takımın karşılaşması, puan tablosunda da hemen alt üstler arkadaşlar, alt altalar. Frankfurt bu sezon beklenen performansı gösteremedi ve baktığımız zaman son 11 maçında henüz galibiyet alamadı arkadaşlar. Fakat özellikle iç sahada oynamış olduğu oyun gerçekten etkili. Yenemese de yenilmiyorlar arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Çok fazla berabere kalıyorlar. Dediğim gibi yani 9 maçtır evet yenemiyorlar ama yenilmiyorlar da. Genelde 1-1 skorla biten maçlar olduğunu görüyoruz ve savunmada problem yaşadığını söyleyebilirim Frankfurt tarafının. Yine zaman zaman parlayan bir Mainz var. Hatırlayacaksınız 2 hafta önce Bayern Münih 3-1 ile geçti. Ama sonraki iki maçında beklenen oyunu sergileyemedi. Yine vasatın altında kaldı arkadaşlar. Mainz'ın özellikle deplasmanlarda tehlikeli oyun oynadığını daha önceki videolarda hep anlattım arkadaşlar. Gol yollarındaki sorun yaşamadığını da anlattım Mainz'ın deplasmanda. O yüzden burada karşılıklı gol var benim ideal tercihim olacak. 1.51 oranı var. Sürpriz olarak da 0 bekliyorum arkadaşlar. Şöyle 1-1 maç sonu 1-1 bir skor bekliyorum. 3.40'da maç sonu 0'ın oranı var. İstiyorsanız bunu da sistem kuponlarında değerlendirebilirsiniz sevgili dostlar. Üçüncü maçımızda devam edelim hemen. Saat 5'te Crystal Palace Bournemouth'la oynayacak. Özellikle ev sahibi için hoca değişimi çok çok faydalı oldu. Vieira'nın Yani neredeyse Premier Lig'den düşüreceği takım şu anda çatır çatır top oynuyor arkadaşlar ve 12. sıraya kadar yükselmiş durumdalar. Çok rahatlar. Yine Bournemouth da öyle. Ligde kalmayı garantiledi diyebiliriz artık ve kalacaklar arkadaşlar. Yani büyük ihtimal kalacaklar ki şöyle bir baktığımız zaman Bournemouth'un altındaki takımlara Leeds United, Everton, Leicester City, West Ham gibi köklü takımlar arkadaşlar. Şampiyonluk yaşamış takımlar. Onlara göre nispeten daha zayıf, daha mütevazi kadrosu ve oyuncuları olan bir Bournemouth'tan bahsediyoruz. Gerçekten başarılı bir sezon oldu diyebiliriz Bournemouth için. Bu takımların üstünde tamamlarsa eğer, tamamlayabilirse. İki takımın da aslında hedefi yok düşünülünce. Rahat bir karşılaşma olacak ve iki takım da oynayacaklardır arkadaşlar. Yine pozisyonların olacağı, özellikle Crystal Palace'ın güzel oyunu ve Bournemouth'un da artık böyle kesin kazanmalıyım, düşeceğim durumu yok. Büyük ihtimal kalacak. 2.5 gol barajının aşılacağını düşünüyorum yine ben bu karşılaşmada da. Sadece Crystal Palace'tan en az 2 gol bekliyorum. Bournemouth da karşılık verebilir. 3-0 Crystal Palace da kazanabilir. 2.5 üstü mis gibi oranıyla 1.77 oranıyla değerlendirdim. Kafanıza yatıyorsa siz de bu şekilde alabilirsiniz. Tabi ana kuponlara girmez arkadaşlar bu mücadele. Bunu da söylemiş olayım. Yine saat 5'te Southampton Fulham Premier Lig'den devam edelim. Şimdi Premier Lig'de %99 veda eden bir Southampton var biliyorsunuz. Gerçekten kötü bir sezon geçirdiler. 10 maçtır galip gelemiyorlar ve kalan 3 tane maçı var. Ve onlar için bu kalan 3 maçı kazanmaları bile büyük ihtimal yeterli olmayacak arkadaşlar. Son maçta Nottingham Forest'la oynamışlardı, hatırlayacaksınız. O karşılaşmada 4-3 yenildiler ama aslında etkili oynayan taraftı. Çok fazla pozisyon bulan taraftı ama istediğini alamadı Southampton. Fulham ise bakacak olursak beklentilerin üzerinde bir sezon geçiriyor diyebiliriz Fulham için. Aslında sezonun ilk yarısında çok daha etkili oynamışlardı. Son 5 maçta 3 mağlubiyetlere almış olsalar da son maçta Leicester yendiler ve özellikle hücum anlamında çok etkiliydiler. Özellikle ligin ilk yarısında oynamış oldukları oyun gerçekten etkiliydi arkadaşlar. Özellikle hücum anlamındaki oyunu çok etkiliydi. Yine Mitrovic'in katkısı falan çoktu burada. Mitrovic'in cezasının olduğunu biliyorsunuz. Premier Lig'de son maçlarını oynayan Southampton taraftar önünde güzel oyun sergiletmek isteyecektir. Premier Lig'e taraftar önünde güzel maçlarla veda etmek isteyecektir. Fulham'da bu oyuna ayak uyduracağını düşünüyorum ben. Yine bol gollü bir karşılaşma bekliyorum arkadaşlar. 2.5 üstü 1.76 oranıyla değerlendirdim. Dediğim gibi şimdi bu verdiğim 2.5 üstlerin hepsi değil. Mesela bir tanesini seçersiniz. Bir tane de diğerlerinden seçersiniz. Gelebilir. Yani hepsi de gelebilir. 3 tanesi de gelebilir. Benim analizlerim, düşüncelerim, takip ettiğim takımların bu haftaki maçlarını bu şekilde değerlendirdim. Bu şekilde bir senaryo çizdim. Sizler daha farklı yorumlayabilirsiniz arkadaşlar bu karşılaşmayı. Mesela 2.5 üstü diyorum. KG var da alabilirsiniz. Mesela Crystal Palace için ne dedim? Bournemouth'un da gol atmasını bekliyorum. KG var alıp 2 gol de bekleyebilirsiniz. Tercih burada size kalmış. 5. maçımız Cercle Brugge Gent mücadelesi arkadaşlar. Hemen bakalım. Şimdi çok da fazla söyleyecek bir şey yok arkadaşlar. Biliyorsunuz Belçika'da zaten UEFA Konferans Ligi playoff'ları oynanıyor. Çok da yani ben UEFA Konferans Ligi'ndeki durumları sevmiyorum. Yani o takımların çok fazla oralar için mücadele edeceklerini, çok önemseyeceklerini düşünmüyorum arkadaşlar. Şöyle bir bakacak olursak kısaca oyun olarak Gent biraz daha avantajlı görünüyor. Fakat evinde gerçekten çok etkili oynayan bir Brugge görüyoruz. Özellikle hücum anlamında çok aktifler ve yaratıcı olduklarını söyleyeyim arkadaşlar. Ve formda bir Cercle Brugge var. Bunu da belirtmiş olayım. Yine keyifli bir müsabaka bekliyorum burada. Maçı Gent tarafının kazanmasını da beklesem ama iki tarafın da skora katkı yapacağını düşünüyorum. 1.50 oranıyla karşılıklı gol varı aldım arkadaşlar burada. İstiyorsanız değerlendirebilirsiniz siz de. 6. maçımız 7.30'da Dortmund Mönchengladbach karşılaşması olacak. Şimdi Bundesliga'da uzun yıllar şampiyonluk yarışının içerisinde bu kadar ciddi anlamda olmamıştı Dortmund gerçekten. Lider Bayern Münih sadece bir puan gerisinde. Bayern Münih takibe devam ediyor arkadaşlar. Yani önünde kalan maçları kazanıp Bayern Münih'in puan kaybetmesini bekleyecek. Her hafta anlatıyorum. Özellikle Dortmund'un oyununu çok da fazla detaya girmeyeceğim burada. Evinde baskılı, o müthiş yıldıran oyununu oynayacaktır yine ilk düdükle birlikte. Deplasman tarafına bakacak olursak geçen sezon olduğu gibi yine orta sıralarda ligi bitirecek büyük ihtimalle. Rahat durumdalar. Çok fazla bir sıkıntı yok onlara. Yense de yenilse de sıralamasında bir şey değişmeyecek. Dediğim gibi etkileyen bir durum yok çok fazla. Ayrıca deplasmanda çok iyi oynadıklarını da söyleyemeyeceğim arkadaşlar. Sezon genelinde deplasmanda oynamış oldukları maçlarda sıkıntılı maçlar çıkardılar. Dortmund evinde ligin en iyisi ve fikstüre bakınca da Bayern Münih'in fikstüründen daha kolay bir fikstür var arkadaşlar. Mesela bu haftadan sonra Bayern Münih Leipzig'le oynayacak ki zor bir karşılaşma bu. Orada her şey çıkabilir. Ben Dortmund'un handikaplı bir galibiyet almasını bekliyorum. Handikap 1 derseniz 1.50 oran alırsınız. Ayrıca yüksek oranlı ya da tekli önerebileceğim ev sahibinin her iki yarıyı da kazanacak olması. Bunun da oranı 2.10 arkadaşlar. Dortmund bu maçı alıp önümüzdeki haftada işte Leipzig'in Bayern Münih'e bir çelme takmasını bekleyip kalan maçlarını kazanmak için oynayacaktır. Dortmund'un da ben hata yapacağını düşünmüyorum burada.
Geldik son maçımıza 21.45'te 9.45'te Inter Sassuolo mücadelesi. Şimdi Inter'in yükselişi devam ediyor, öyle söyleyeyim. Ligin bitimine 4 hafta kala hala ikincilik şansları var. Ama ligden ziyade önlerinde önemli bir karşılaşma var arkadaşlar. Şimdi Sassuolo ile oynayacak. Hemen arkasında rövanş maçına gidecek Milan'la. Biliyorsunuz Milan'ı dün akşam 2-0 yendi Şampiyonlar Ligi karşılaşmasında ve bunun rövanşı olacak arkadaşlar. Şimdi o tarafı çok daha önemli. Tabii Şampiyonlar Ligi finale gidiyorsun. Yani burada bir puan kaybı görmezden gelinebilir Inter için. Sassuolo tarafına bakacak olursak ligin rahat takımlarından ve gününde olduğu zaman Serie A'da zorluk çıkaramayacağı takım yok arkadaşlar, biliyorsunuz. Sassuolo oynamak için sahada olacak. Onlar da çok rahat durumda. İstediği yere gelmiş durumda. Yenmeleri, kaybetmeleri çok fazla bir şey fark ettirmeyecek yine onlar için. Inter'in aklının Şampiyonlar Ligi'nde olduğunu söyledik. Yani büyük ihtimalle bir Inter'de rotasyon olacak. Kafalar orada olacak. Inter burada yenebilir mi? Evet, yenebilir. Favori zaten o. Ama Sassuolo tarafından da sürpriz gelebilir arkadaşlar. Bunu da belirtmiş olayım size. O yüzden iki takımın karşılıklı golleri burada ideal tercih gibi duruyor benim nacizane fikrim. 1.67 oranıyla da bunu değerlendirdim. Evet. Şöyle kısaca bir bitirdik. Ne yaptık arkadaşlar? VIP grubumuzdan bahsettik. Yine Excel'lerimizden kısaca bahsettik. 7 tane maçımız vardı. 7 tane maçı değerlendirdik ve bunların güzel oranlarını sizlere sunduk arkadaşlar. Beğenileri eksik etmeyin dedik. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın dedik. Ve mümkünse vaktiniz varsa bir de yorumlara yorum yazarsanız bizler için iyi olur arkadaşlar. Cumartesi günü de bu şekilde değerlendirdik, bitirdik. Cuma akşamı da pazar günü videosu gelecek arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize mutlu, güzel, kazançlı bir hafta sonu diliyorum. Özellikle seçimler var arkadaşlar. Seçimlerinde bir vatanımıza, milletimize hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum. Kim bu ülke için daha iyi hizmet edecekse, kim bu ülke için daha iyi bir şeyler yapacaksa o olsun arkadaşlar. Dediğim gibi hakkımızda hayırlısı olsun. Herkese mutlu hafta sonları diliyorum. Hoşça kalın.